Bu mantarlar biraz farklı değil mi?
Yeni mantardı bak.
He.
Daha bunlar büyüyüp şu kadar olacak.
Anladım. Nerede?
Bak.
Kuşkonmaz. Meleçöğüt.
Al.
Evet. İki tane.
Selam arkadaşlar. Karşıda Büyük Ağrı ile Küçük Ağrı Dağı'nı görüyoruz. Burası Ağrı ili değil, Iğdır ili. Biliyoruz ki Ağrı Dağı'nın yüzde altmış beşlik kısmı Iğdır ilindedir. yüzde otuz beşlik kısmı Ağrı ilindedir. Bence Ağrı Dağı'nın en güzel manzarası Iğdır ilinin Aralık ilçesinin Aşağı Çiftlik köyünde. Çünkü Büyük Ağrı ile Küçük Ağrı'yı net bir şekilde görebiliyoruz. Şu an Ağrı Dağı'nın üzeri, Büyük Ağrı'nın üzeri bulutlu olduğu için iyi çıkmamış resim. Ee, bu köy, yani kendi köyümüz tamamen Azeri Türkü asıllıdır ve hiçbir yerden göç etmemiştir. Köyün kendi halkıdır arkadaşlar. Karşıdaki küçük tepeleri, küçük dağları gördüğümüz yer Erivan. Ermenistan'ın başkenti Erivan'dır arkadaşlar. Ermenileri, Ermeni halkını çok, çok net bir şekilde görebiliyoruz aslında. Şu sınıra yaklaştığımız zaman onları görebiliyoruz. Bize o kadar yakınlar. Ee, Ağrı Dağı'nın, Küçük Ağrı'nın yanındaki e, tepede, küçük tepenin hemen arkası da İran. Ee, İran da bu köye oldukça yakın arkadaşlar ve İran'ın aşağısındaki tepeciklerde Nahçıvan. Nahçıvan'ın Sederek e, kasabası bize oldukça yakın arkadaşlar. Iğdır'a geldiğiniz zaman Nahçıvan'a, İran'a gezmeye gidebilirsiniz. Oldukça yakın. Ee, ancak Erivan'ın, Ermenistan'ın gümrük kapısı şu an açık değil. Şu görmüş olduğunuz tepe ve kilise de yine Ermenilere ait. Ermenistan toprakları ve hala ibadet ediliyor o kilisede. Gördüğünüz gibi bize oldukça yakınlar.
Buldun mu? Hmm. Dumanlı dağların başında durdum. Dumandan özüme bir xeymə qurdum. Dumanlı dağların başında durdum. Dumandan özüme bir xeymə qurdum. Keçdi xəyalımdan ay gözəl yurdum. Dumanlar içində.
Duman göründü, duman göründü. Keçdi xəyalımdan öz gözəl yurdum. Dumanlar başında duman göründü, duman göründü.